Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model göstereceğim. Bu modelden yelek yapabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz ya da nerede kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Güzel bir model arkadaşlar. Evet, şimdi modelimizin yapımına geçiyoruz. İlk önce bir miktar elimizi saracağız. Biraz zincir çekeceğiz. Modelimizi zincirin üzerine göstereceğiz çünkü arkadaşlar. Zinciri göz kararı çekeceğim. Şimdi sayı olarak şu kadar diye bir şey yok. Bu gösterdiğim modeli siz daha ince ipte de yapabilirsiniz. Ben kalın ipte daha tok duruyor diye kalın ip tercih ediyorum ama size kalmış bir şey. Daha ince bir ipte de yapabilirsiniz. Çünkü ben gördüğüm yerde ince yapılmıştı. Ama ben kalın ip istedim. Evet arkadaşlar, göz kararı biraz bir zincir çektim. Yeterli olabilir. Yani uzun bir model göstermeyeceğim çünkü. O yüzden şimdi arkadaşlar elimizi buraya koyduktan sonra üç zincir daha çekiyoruz. Şöyle bir, iki, üç, şöyle üç sarıyoruz tığımızı. Bu belirginleştirdiğimiz yere batıyoruz arkadaşlar. İkili trabzan yapıyoruz. Yani şuraya trabzanlamak için üç tane zincirimi çekiyorum. Hemen tığımı sarmadan bakın. bir, iki, üç. Üçüncü zincire batıyorum. Çıkarıyorum, kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi çektim. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci zincirime batıyorum. Kapatıyorum. iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim arkadaşlar. Tığımı sarmadan bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci zincire batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şimdi tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci zincire batıyorum. Tek seferde çıkıyoruz. Çünkü tığımızı sarmadığımız için kapatıyoruz hemen. bir, iki, üç, dört, beş.
beş zincir daha çektik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincire batıyorum, geçiriyorum, hemen kapatıyorum. iki oldu. üç, dört, beş zincir. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir daha çektim. beşinci zincire battım, kapattık. Burada arkadaşlar evet sona geldiğimiz için üç zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi tığımı sarıyorum. Çünkü sonuna iki trabzan yapacağım. Burada da hani başlangıçta iki tane trabzanımız var. Aynı şekilde sonda da iki tane trabzan yapacağız. Gene burada da hatırlıyorsanız trabzandan sonra üç zincir çekmiştik. Burada da gene sonda üç zincir çekeceğiz. beş değil. bir, iki, üç. Üçüncü zincire batıyoruz. İkili trabzan olarak çıkıyoruz. Tekrar sarıp yanındakine batıyoruz. Tekrar ikili trabzan olarak çıkıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Kutucuklar olacak. Şöyle. Evet, başta da iki trabzan, sonda da iki trabzan olacak. Çevirdik. İlk önce trabzanlarım üzerine trabzan yapacağız. Aynı şekilde takip ediyoruz trabzanlarımızı. Hemen şöyle iki tane trabzan oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane zincir çekiyorum. Bir taneyi atlıyorum. Bu gördüğünüz boşluğu atlıyorum. Tığımı sarıyorum. İkinciye, ikinci boşluğu yani ikinci yuvaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir zincir çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Şöyle geçirdim. Aynı yuvaya önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir zincir aynı yere önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir zincir aynı yere önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir zincir aynı yuvaya önce bir, sonra iki, sonra iki. Kaç tane oldu arkadaşlar? Sayalım. üç, beş. Bir zincir sarıyoruz aynı yere. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Evet, bu yuvayı altı tane olana kadar üçlü trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi hiç zincir çekmeden altı taneden sonra hiç zincir çekmeden hemen yanındaki yuvaya batıyoruz. Çıkıyoruz ve kapatıyoruz sadece. Tığımızı sarıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz hemen. Aynı şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir zincir, unutmuyoruz zinciri.
Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir zincir, hemen aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir zincir. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir zincir. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Evet, beş tane oldu. Bir zincir. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Evet, altı tane oldu. Dediğim gibi hiç zincir çekmeden yandaki yuvaya bir tane batıyoruz, kapatıyoruz. Tığımızı sarıp diğer yuvaya. Yani arkadaşlar bir yuvaya altı tane trabzanla dolduruyoruz. Bir yuvaya sadece bir kere batıp geçiyoruz. Hani bir tane boşluk bırakıp bir tane yuva dolduruyoruz anlayacağınız. Evet, bu yuvamıza battık. Şimdi tığımızı sardık. Karşı yuvaya geçiyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir zincir. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir zincir. Hemen tığımızı sarıp önce bir, sonra iki, sonra iki, bir zincir. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir zincir. Evet, kaç tane oldu? beş. Bir tane daha yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi şimdi sırada buna dediğim gibi batmayacağız. üç zincir çekeceğiz. Gene sona geldiğimiz için trabzanlarımın üzerine trabzan yapacağız. Burayı boşluk şekilde bırakacağız. iki, iki, tığımızı sarıyoruz. Aynı şekilde trabzanlarımızı üzerine trabzanla devam ediyoruz. üç zincir. Yine çeviriyoruz arkadaşlar. Sarıyoruz. Trabzanımızın üzerine yine aynı şekilde trabzanla devam ediyoruz. Hemen burada arkadaşlar üç tane zincirinizi çekiyorsunuz. Hemen ilk başa batıyoruz. Bu da hani hizayı kaybetmemek adına. Şimdi arkadaşlar beş zincir çekiyorsunuz. Birinciye değil bakın, ikinciye batıyoruz. Çıkıp hemen beş zincir, üç, dört, beş ve tekrar Birinciye değil ikinciye batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir arkadaşlar. Hemen atlıyoruz. Bakın birinciye, bu aradaki ara boşluğunu saymıyoruz. Karşıya geçiyoruz hemen. Birinciye değil ikinciye, ikinci boşluğa batıyoruz. Kapatıyoruz. beş zincir, üç, dört, beş. Hemen sayıyoruz. Birinci değil ikinci boşluğa batıyoruz. Evet. beş zincir. Karşıya geçiyoruz. Bakın bu aradakileri saymıyoruz. Bu ara boşluğunu saymıyoruz. Bunu altta bıraktık çünkü. Birinci boşluğa değil arkadaşlar. İkinciye batıyoruz. Hemen beş zincir. Evet. Birinci değil ikinci boşluğa batıyoruz. Evet. beş zincir çekiyoruz. Şöyle bir saniye. iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, burada trabzanlarımızı yine aynı şekilde üzerine trabzan yapıyoruz. Burada evet beş fazla gelebilir. İkisini sökelim. üç olsun burası. Modelimizi daha iyi göstersin. Biraz gergin dursun. Şöyle evet sarıyoruz. Yine trabzanlarımızın üzerine aynı şekilde trabzan yapmış olduk. üç zincir çeviriyoruz. Yine aynı şekilde bakın trabzanlarımızın üzerine trabzan yapacağız. Evet. Bir tane zincir çekiyoruz. Aşağıda olduğu gibi, şu katta olduğu gibi arkadaşlar. Bir taneyi boşluğu bırakıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Burada, burada boşluk olarak bırakıyoruz. Aynı nasıl burada bıraktıysak bakın. Tığımızı sarıyoruz. Hemen diğer yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir zincir sarıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir zincir sarıyoruz. Bu şekilde bir yuva batıp bir yuva atlayıp mesela arkadaşlar bir tane bir tane batacağız. Diğer yuvaya altı tane üçlü trabzan şeklinde sona kadar gelelim arkadaşlar. Şu an üç oldu. Bir zincir. Evet arkadaşlar, sona kadar geldim. Burada en sonunda üç zincir çekiyoruz biliyorsunuz, sarıyoruz. Yine trabzanlarımızın üzerine trabzan şeklinde devam ediyoruz. Çok sıkı zincir çektiğim için batmam zor oluyor. Evet. Tekrar sarıyoruz. İki tane burada biliyorsunuz trabzanımız. Evet, şimdi üç zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz. Yine aynı şekilde ilk olarak trabzanlarımızın üzerine trabzan yapıyoruz.
Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi tekrar şu kata geldik. Yani şu en aşağıdaki yaptığımız işleme geldik. İlk olarak üç zincir çekiyoruz. üç tane çektikten sonra ilk battığımızı ilk buraya boş, ilk kenara batıyoruz biliyorsunuz üç zincirliği. En aşağıda da yaptığımız gibi. Daha sonra beş tane zinciri çekiyoruz. Bakın birinci değil ikinci boşluğa batıyoruz. Hemen kapatıyoruz bir zincir. iki, üç, dört, beş. Hemen arkadaşlar bakın birinci değil ikinci boşluğa batıyoruz. Çıkarıyoruz, kapatıyoruz bir zincir. iki, üç, dört, beş. Evet. Bu araları saymıyoruz biliyorsunuz bir, iki diye. Burası zaten ara boşluk. Daha sonra buradan başlıyoruz hemen. Birincisi değil ikinciye batıyoruz. Hemen içinden geçip kapatıyoruz. Bir zincir. iki, üç, dört, beş. Bir tane atlıyoruz. İkinciye batıyoruz. Evet. beş zincir. Evet arkadaşlar, buraları dediğim gibi yok bir, iki diye saymıyoruz. Burası ara zincir olduğu için hemen karşıya geçiyoruz. Bir tane atlıyoruz. İkinciye batıyoruz. Kapatıyoruz. beş zincir. üç, dört, beş. Evet, bir tane atlıyoruz. İkinciye batıyoruz arkadaşlar. Evet, bir, iki, üç. Evet, burada sona geldiğimiz için biliyorsunuz sona gelince üç tane zincir çekiyoruz. Trabzanlarımıza ulaşıyoruz. Trabzanımızın üzerine iki tane yine trabzan şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu seferki trabzanlarımı hep üçlü çektim. Üçlü trabzan yaptım. Çünkü hani bu modülleri de üçlü doldurduğumuz için boyları yetişsin diye. Evet arkadaşlar, model böyle bir model. Aynı çiçek üzerine çiçek devam ediyor gibi. Boşluk üzerine de bakın boşluk devam ediyor gibi. Kenarlarda da trabzanlar aynı şekilde. Güzel bir model arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.